Bayram, buraya ilk geldiğimiz günü hatırlıyor musun? Buraya niye geldiğimi bile bilmiyordum. Yüreğimden bir şey kopup buraya sürüklediydi beni. Demek sana getirdiydi. İşte o zaman kendime sorduydum. Sevda bu mu dediydim. Hayatımda ilk defa sana burada sarıldığımda, kokunu içime çektiğimde, bir daha ölene kadar ayrılmamaya yemin ettiydim. Bir daha ölene kadar elini bırakmamaya.
Keşke tutmasaydım be Fatma. Keşke bırakıp gitseydin de bana bunları etmeseydin.
Mecburdum Bayram. Yemin ediyorum mecburdum.
Sen bana ait olan yüreğini başkasına sattın Fatma.
Yok Bayram öyle deme, satmadım.
Sattın Fatma.
Sen kardeş acısı nedir biliyor musun Bayram? Ayşe'yi düşün. Ona bir şey olsa neler yapardın onu düşün. Hani kaçırıldığı zaman nasıl deliye döndüydün hatırlıyor musun?
Benim sana söyleyecek bir şeyim kalmadı.
Ben gidiyorum Bayram. Gidiyorum buralardan. Seninle el ele ölmenin hayalini kurarken... seninle ilk buluştuğumuz yerde sana veda etmek de varmış kaderde.
Burada değil be Fatma. Sen bana Zonguldak'ta veda etmişsin.
Ben anamı, babamı, iki canımı kaybettiğim yerde sen çıktın karşıma. Bana can oldun, kan oldun. Gözüme ışık oldun Bayram. Sevginle yüreğimi aydınlattın. Renksiz dünyamı renklendirdin Bayram. Çölüme yağmur oldun. Seninle hayata yeniden tutundum ben Bayram.
Önceden olsa bu sözler için dünyanın yükünü sırtıma alır bana mısın demezdim. Ama şimdi bu sözlerin benim için hiçbir manası yok artık.
Biliyorum. Biliyorum. Hakkındır ne diyeyim. Ama Allah şahidim ki ben bir tek seni sevdim Bayram. Ölene kadar da bir tek seni seveceğim. Elimdeki kokunu, gözümdeki gülümsemeni, yanağımdaki nefesini de ölene kadar saklayacağım. Elveda Bayram. Elveda. Sana yaşattıklarım için ne olur beni affet. Hakkını helal et. Gitme kal desene.
Gitme Fatma.
Bir sözünle kalırım Bayram.
Yüreğimi içimden söküp de böyle gitme. Kal. Yoksa ben yüreğim olmadan nasıl yaşayacağım?
Kurban olayım kara
Ben sen olmadan nasıl yaşayacağım?
Oğul deryada gemim kaldı. Kaptanlar kara gözler o nedir? Hain nedir? Nereye gidir?